Evet arkadaşlar, bugün zeytinlikteyiz. Zeytinlikte kuruyan fidanların yerine şöyle yeni fidanlar dikiyoruz. Şu yeraltı damlama. Bunun dibine fidan dikeceğim, onu sulanacak orada. Buraya yeni yer altına aldık. Bir burası kalmıştı. Soluk soluğu kaldım ya. Dört tane diktim zeytin de bir tane kaldı. Şöyle zeytinleri göstereyim. Şu büyük ağaçlar ilk aldığımızda vardı. Verim vermiyorlardı yaşlı diye. Biz de arılara fidan diktik. Bunlar da bu sene coştu. Bakıma girdiği için galiba, bilmiyorum. Verim vermeye başladı. Arılar da çok sık oldu. Normalde şöyle iki arı yedi metreymiş. Şimdi ortaya diktik. Dördünün ortasında bir tane fidan var yani. Şöyle dün meyve ağaçları diktik. Göstereyim. Şöyle portakal mandalin diktik dün. Böyle yani. İşte. Babam orada çukurları kapatıyor. Şu yarısı kaldı. O yarısını da başka bir zaman yapacağız. Bu sene içinde olacak da ne zaman olacak bilmiyorum. Şöyle bunlar yeraltı sistem. Şimdi şöyle göstereyim. Şırlama damlama değil. Vanalı. Buradan böyle suyun tazini ayarlıyorsunuz. Ağaç sulanıyor. Damlamada yok şeyler tıkanıyor, yok bilmem ne oluyor, zor oluyor. Böyle kolay. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle diktim. Bunun borusu tabi uzun kesilecek. Böyle. Hem etraf çukur kalıyor, sulanırken kolay olsun. Ya da yağmur yağdığında dibinde su biriksin diye. Böyle yapıyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Neyse şimdi şu zeytini dikelim. Evet arkadaşlar, bugün yarım kalan yeri, yani şimdi izlemiştiniz zaten. O videonun üstünden on beş yirmi gün geçti. Kalan yarısını diye yaptık, şöyle göstereyim. Bir sıra açık. Şöyle buradan tek sıra gidiyor dört ağaca. Yeraltı şırlama sistemi, tekrar söyleyeyim. Şöyle ağaçların dibinden şırlama aldık. Hem yer sürerken dokunmuyor, hem çadır sererken bilmem ne yaparken. En azından yer otlanmayacak. Şöyle şu iki, mesela şöyle üç tane boru geçiyor yerin altından. Yani bir buçuk bir buçuk. Şunlar zaten fidan. Tekrar söyleyeyim. Bu ağaçlardan verim alamadığımız için dört ağacın ortasını yeni fidan diktik. Ama ağaçlar verim vermeye başladı fidan dikince. Şu anda yer biraz düzensiz oldu. üç buçuk metre arayla fidan var, ağaç var. Sürmesi zorlaştı. Yapacak bir şey yok.
Şöyle babamı göstereyim. O da tesviye ile çukurları kapatıyor bir yandan. Yarın yağmur gösteriyor. Kökler suyun altında kalmasın diye. Bugün kapatacağız buraları. Şöyle çektiğim yeri babam sürmüş. Buralar tamam. Buralar da kapanacak, sürülecek. Buranın da işi bitecek inşallah. Son yukarıda elli tane falan incir kaldı. Yani onlar da yer altına alınacak, elli ağaç. Bir, bir günde oraya ayıracağız. Bu sene tüm yerleri yer altına alacağız inşallah. Yetiştirebilirsek işleri. Bu sene bahar erken geldi. İşler yetişmiyor. Babamın bir yandan kepçe işleri yoğun. Tarla işleri bir yanda geldi. Bu sene kış yaşamadık ya biz buralarda, Aydın'da. Kış yaşanmadı. Ne yağmur yağdı ne kar yağdı. Zaten kar yağmıyor da Aydın'a. Dağları mesela şöyle şu dağlara şu dağlara kar yağardı. Geçen sene, iki sene önce. Bu sene bir defa yağdı. Kuraklık zor. Şöyle göstereyim. Şimdi siz nereden suluyorsunuz diyeceksiniz. Bizim şurada kuyu var. Yeraltı. Göstereyim onu da. Şu gübreleme sistemi. Gübreyi bununla veriyoruz. Şöyle kuyu arkadaşlar. yüz onluk boru. Dörtlük su atıyor tahmini. Burası depo gibi bir yer işte. Damlama boruları var. Buralar geçen sene yer altına alındı. İşte. Babam çok dedim geçen sene alt tarafı da, yani şu yeni yapılan yere de yer altına alalım diye. Gerek yok, oranın düzeni iyi dedi. Bu sene bir daha uğraştık. Yapacak bir şey yok. Şu elli ağaç dediğim yeri de göstereyim hemen.
Dol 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 dol.
Buralar arkadaşlar. Bu ileriye doğru gidiyor. İncir zeytin karışık yine. İncirler yaprak açmış. Yeni görüyorum da. Ankara'dan geldim okuldan. Şöyle. Bunlar dökülür gerçi de. Şöyle netleyebilirsem aynen. Netlemiyor. Şunlar işte anladınız. Bunlar dökülür de. Tomurcuk açmaya başlamış işte. Yaklaşıyor incir sezonu da.
İnşallah bereketli bir yıl olur. Geçen sene kuru incir parasını etti. Ama yaş incir pek parasını etmedi. İhracatta yok mazot pahalı, yok şey pahalı derken yaş incirin fiyatı düştü. İki sene önceki fiyattan da düştü, öyle söyleyeyim. İki sene önce kilosunu sekiz dokuz liraya verirken bu sene altı liraya düştü. Yani geçen sene, bu sene daha belli değil. Şöyle arıları göstereceğim size. Babamın hobi arıları. Arama geldi, video durdu. Neyse. Babamın hobi arıları. Yiyeceklik bal çıkıyor buradan. Babam uğraşıyor. Şöyle bu ağaçlar da bayağı yaşı var bunların da, güzel verim veriyor. Maşallah diyelim. Yukarıda dört beş tane daha dolma var. Onlar da yeraltı. Ya, yeraltı sistem iyi. Biz ilk başta ağaçlar büyük ya. Nasıl göstereyim? Mesela şu ağaçtan şu ağacı tepeden sistem yaptık. Şu ağaçtan şu ağacı böyle yağmurlama sistemi gibi yaptık. Olmadı. Boruların içinden su geçmeye başlayınca ağırlıktan sarkıyor borular. Ya da kuşlar deliyor. Uçlarından bağlasak biri borunun, kuşlar deliyor. Yere indirdik şöyle. Bu sefer de domuz aldı gitti. Kirpi deldi. Tavşan deldi. Yerde olunca da tarla sürülmüyor, otlanıyor. En iyisi yapacak arkadaşlara yeraltı sistem. Şöyle bunlar da mandalin, portakal.
A few moments later.
Evet arkadaşlar. Şu kazılan çukurları kapatıyor şu an babam çürütmeyle. Epey bitti. Ben de çekemedim. Ayaklarım falan hep çamur oldu.
Motor bu arada arkadaşlar Same Classic elli beş. Biz bunu serviste motoru falan indi, taşlandı. altmış dört altmış beş beygir oldu servisin dediğine göre. Bu arada gerçekten fark var ilk haline göre. New Holland'dan sonra bir değişik gelmişti bize. Motor hiç bağırmıyor, etmiyor. Direkt soluğu kesiliyor. Vites at diyor gibi söyleyeyim size. Devir almıyor. Şu anda servise gittikten, taşlandıktan sonra bir de yazılım atıldı. Çok fark var. Eğer alacak olursanız eve getirmeden direkt bence bu işlemi yaptırın. Anlatabilmişimdir umarım dediğimi. Hani motor bağırıyor artık, öyle söyleyeyim. Eskiden bağırmadan soluğu kesilip kalıyordu. Bak şimdi mesela yükü girecek ya. Bak. Patinajı kaçıyor, yine bir şeyler yapıyor. Eskiden patinajı da kaçmıyordu. Direkt soluğu kesiliyordu. İstop etmeye geçiyordu motor. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.